Merhabalar, neredesin hafta sonu? Bugün artık kısa baragedelerini atmaya başlıyor. Görüyorsunuz, bir tane kurşunum var enişte. Şöyle hepsini dizdim ve karideslerin başlarını bu şekilde atmıyoruz. Avlanacak olduğumuz noktalara atacağız. Bakalım, şu anda boğazdan çıktım. Bir tane meram var. Yani takribi 100 metrelik bir takım atacağız. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bakın baragedemiz tamamıyla bitti. Küçük aksilikler yaşadık. <laughs> İğne düştü içine. Olmayacak olan şeyler oluyor işte. Karidesleri yemledik dediğim gibi. Karidesin kafalarını şey yaptık. Geriye denize iade ettik. Yemleme babında. Bakalım. Baragedenin tamamını attım. Çok kalabalık. İnşallah birileri takıma yakalanmadan biz balığı yakalarız. Hadi rastgele. Evet arkadaşlar, dışarıda çok dalga vardı. Takımı attım. Beklemek için içeriye girdim. Görüyorsunuz. Şu anda içerideyim. Sessiz, sakin bir ortam. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, balıklarımızı almaya başladık. Görüyorsunuz, iki sargoz aldım. Bir de baba bir sargoz. Bu karıştan büyük maşallah. Bakalım, av devam ediyor. Evet arkadaşlar, bir avımızın sonuna daha geldik. Sağ kıyısına doğru teknemizi bağlıyoruz. Biraz oyuncak ganimeti bulduk. Baragede'de sargozlarımız çok güzeldi. Şuraya bakın. Dört tane sargozum var. Tabi deniz otsuz olmaz. Deniz börülcelerimizi de topladık ara yerde. Herkese rastgele. İyi günler. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.